Bunlar bir şey istemeye gelmiş. Ben bilmez miyim? <laughs> Özlemek falan hikaye. Yalancı bunlar.
Aa, olur mu babacığım öyle şey, aşk olsun ya. Biz sizi görmeye geldik, sohbet edelim dedik. Hem bu soğukta bu evde ne yapıyorsunuz diye merak ettik. Ya malum ev artık çok eskidi değil mi?
Hele banyoda şöyle şu kadarcık bir aralık var. Nasıl banyo yaparken donuyoruz. Çok.
Ah annem. Ah kurban o... Sana yeni bir ev lazım anne ya.
Ah.
Vallahi sen her şeyin en iyisine layıksın ya anne.
Ya o termosifonu siz taktınız oraya. Daha önce kazan vardı, ne güzel odunu atıyordum kazanın içine. Hamam gibi oluyordu ev be.
Hadi. Banyo ısındı. Bir girip yıkansın.
Çağatay, hadi evladım sular kesilmeden giriverin. Hadi.
Niye ilk ben giriyorum anne ya? Sibirya gibi şimdi banyo. Girsin birisi biraz ısınsın. Her şeyi ilk ben yapıyorum ya. Küçüğüm diye bakkala git yok Çağatay şunu yap. Ablam girsin.
Geçen hafta ilk ben girdim, sıra sende, girmem.
Aa, abim girsin o zaman.
Ben girmem. Yarın akşam arkadaşlarla hamama gideceğiz.
Allah Allah. Ne hamamı ya? Su ısındı işte, bir de hamama para mı vereceksin?
Arkadaşlar gidiyormuş baba, beni de çağırdılar.
Nereye?
Beyazıt'a.
Allah Allah, dışarıda kan gövdeyi götürüyor. Sen Beyazıt'a gideceğim diyorsun ya. Olmaz. Allah Allah, hava karardıktan sonra dışarı çıkmak yok.
Çocuğum hadi aa. Zaten sular zırt pırt kesiliyor hadi.
İyi tamam, ben girerim, ben girerim.
Oğlum az su harca. Bir sabun yeter, öyle iki sabun falan yapma hadi.
Keseye çağır babanın sırtını keseriz.
Ya anne bu yaşta ne kesesi ya?
Çocuğum ne var yaşında başında, Allah Allah, çağır babanı.
Olmaz olsun cüzdanımda milyonlar, kalbimde sevgin oldukça. Zenginlik, mal, mülk, para neye yarar, yanımda sen olmayınca. Bazen neşe, bazen keder, hayat böyle geçip gider. Tatlı günler, acı günler, bir yastıkta hep beraber.
Ay olmaz ki böyle, bu sürtünüyor arkasına. Ay kirlenecek ya. Ay.
İstediğin odunlar geldi anneciğim. Kolay gelsin. Allah'a ısmarladık.
Ha, gel gel gel, gitme gitme. Gel açık yardım et bana, gel çocuğum.
Nazlı yok mu?
O süslü Gülden'e ders çalıştırmaya gitti. Zaten çamaşır günleri bir kayboluyor ortadan. Gel şu şöyle yardım et de gergin gergin gelsin. Hadi anneciğim. Bak yoksa arkasına değiyor, sürtünüyor. Dur dur şunu bir daha yapacağız, dur. Bu olmadı.
Üf. Of. Anne sen buna kaç şişe çamaşır suyu koydun? Allah'ını seversen. Ah! Ah! Anne!
Çek çek.
Bu makine değil, canavar bu ya! Bu ne ya?
Bağırma sen de, sokma elini öyle dibine kadar, uzaktan uzaktan ver.
Türk ordusuna tank değil, bunlardan almak lazım. Gönder düşmanın üstüne, kol bacak kafa ne varsa koparsın. Ne ya?
Ay kıyamam, çok mu acıdı?
Acıdı tabii.
Ay, ay yazık yazık. Ay.
İyiyim iyiyim, tamam bir şey yok, hadi.
Ay.
Hadi.
Bana bak.
Ha.
Sen hala o kızın peşindesin değil mi?
Güzel kız ama değil mi?
Hmm.
<laughs>
Güzellik önemli değil bir tane. Marifetli olacak.
Marifet sonradan kazanılır ama güzellik kazanılmaz anneciğim.
Ben kızın iyisinden kötüsünden anlarım. O kızdan gelin melin olmaz.
İyi de ben sana gelin aramıyorum ki, kendime eş arıyorum.
Lafa bak. Ulviye Hanım yok mu? Ben sana onun kızını alacağım.
Yapma anneciğim ya. O çok çirkin kız ya.
Çirkinlik önemli değil çocuk. Önemli olan ruh güzelliği. Hem marifetli olacak hem ruhu güzel olacak.
Anneciğim karışma benim işime, Allah'ını seversen. Artık 60'larda yaşamıyoruz. Ya ben evin kızı değilim ki anneciğim ya. Bu işleri bana yaptırıyorsun anne ya. Kızım var senin ya, ufak oğlum var ya.
Söylenme.
Bunlar bu işler... Aa!
Ay çocuğum ya.
Oo!
Ah ah, nasıl tekmelemek öyle? Allah Allah. Hem elin gitti hem makine gitti ya. Öf.